C E O Fix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda birden fazla Twitter hesabı ekleme ve bu hesaplar arasında geçişin nasıl yapılacağını anlatacağım. Hepimizin aynı sosyal ağlarda birden fazla hesabı olabilir. Çalışanların iş ve kişisel hesapları, bireysel kullanıcıların da arkadaş ya da akraba ya da yabancı insanlar ile iletişime geçerken kullandıkları hesabı ayrı ayrıdır. Bugüne kadar Twitter bizlere hesaplar arası geçiş için herhangi bir kolaylık sunmuyordu. Elbette ki masa üstünde. Çünkü daha önce telefonda hesaplar arası geçişi bizlere sunuyordu ve bu konuyla ilgili bizi takip edenler ilgili videomuzu biliyorlardır. Lakin daha önce izlemediyseniz info butonuna tıklayarak çoklu Twitter hesabı ekleme başlıklı videomuzu izleyebilirsiniz. Elbette ki telefonda da çoklu hesap yönetme işleminde farklılık gösterdi. O farklılığı da bu videomuzda da anlatacağım. Şimdi Twitter hesabımızı açalım. Twitter'a giriş yaptıktan sonra eklemek istediğimiz hesabımız için daha fazla butonuna tıklıyoruz ve sağ üst köşede profilimizin hemen karşılığında bir artı butonu var. Bu butona tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında var olan bir hesap ekle bağlantısı var. Bu bağlantıya tıklıyoruz ve ilgili hesabı eklememiz gerekiyor. Bana otomatik olarak bir başka hesabımı sundu. Olabilir. Siz de buraya kullanıcı adı ya da e-postanızı yazıp şifrenizi yazıp giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yap butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi yeni hesabımız açıldı. Diğer hesabımıza geçmek istediğimizde daha fazla butonuna tıklıyoruz ve diğer hesabımız arasında geçişi yapmış oluyoruz. Bir başka hesap daha ekleyebilir miyiz? Elbette birden fazla hesap eklemek mümkün arkadaşlar. Yine aynı şekilde daha fazla butonuna basıp üç noktaya tıklıyoruz. Var olan bir hesap ekle diyoruz ve başka bir hesabımızı seçiyoruz arkadaşlar. Ve giriş yap butonuna tıklıyoruz. Şimdi daha fazla butonuna tıklayaraktan hesaplar arasında geçiş yapabiliriz. Hesap ekleme ve hesaplar arasında geçişi telefonumuzda yapmak istersek telefonumuzdan Twitter'a gidiyoruz ve sol taraftaki profil ikonumuza dokunuyoruz. Aşağı açılır bir ok göreceksiniz. Bu aşağı açılır oka tıklıyorum ve burada benim eklediğim hesaplar var. Bir tane daha hesabı sizlerle beraber eklemek istiyorum. Var olan hesabı ekleye dokunuyorum ve buraya kullanıcı adını yazıyorum. Kullanıcı adını yazdık. Şimdi şifreyi yazıyorum. Şifremizi de yazdık ve giriş butonuna dokunuyorum.
Ve diğer hesabımıza da geçmiş olduk arkadaşlar. Bakın profil ikonuna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi hesaplar arası geçişi burada yapabiliyorum. Aşağı açılır oka tıkladığımda ise tüm hesaplarımı burada görebiliyorum. Bu videomuzda da birden fazla Twitter hesabınız var ise nasıl eklenir ve hesaplar arası geçiş nasıl sağlanabileceğini gösterdim. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Bir de videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız yeni yüklediğimiz videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.